Aracımız iki bin on iki model Peugeot üç yüz sekiz bir altı. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Araç sahibimizin başta şikayetleri: yağ bakımını full olarak istiyor, bujileri değişmek istiyor, külbütör kapak contası değişecek, karter contası değişecek, karter açılmışken motoru yıkarsanız sevinirim. Ön sağ sol amortisörler ve amortisör takozları değişecek. Sağ ön tekerde çukurlarda ses varmış. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorumlara da görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazıp kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyerek kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. İşlemlerimizi alt takımdan başladık. Alt takım kontrol esnasında sağ ön Z-rotun görüyorsunuz boşluğu bozuk olduğunu tespit ettik ve Z-rotumuz hızlı bir şekilde değiştirildi. Şimdi üst tarafa geçtik. Külbütör kapağımız açılacak. Yağımız boşaltılacak. Külbütör kapağı ve karter kısmına geçeceğiz.
Bobinlerimizi söküyoruz. Bobinlerimizi söktük. Külbütörümüzün sıra cıvatalarını söküyoruz. Külbütör kapağımızı sökmek için hava filtre kapağımızı söküyoruz. Ayrıca hava filtremizi değiştireceğiz. Size daha rahat bir çalışma alanı açmak için ön panelimizi ve sileceklerimizi çıkartacağız. Külbütör kapağımızı yeniden söküyoruz. Alt koruma muhafazamızı söküyoruz. Muhafazamız söküldü. Külbütör kapağımızı temizliyoruz. Motor yağımızı boşaltıyoruz. Tel sıra cıvatalarımızı söküyoruz. Kartel kapağımızı söküyoruz. Kartelimiz söküldü. Kartelimizin temizliği başladı.
Kartel kapağımızı boyuyoruz. Kartelimizin son hali bu şekilde.
Temiz.
Kartelimizi takmadan önce sıvı conta uyguluyoruz.
Kartellerde conta olmadığı için mecbur sıvı conta uyguluyoruz.
Sıvı contamızı uyguladık. Şimdi yerine montajını yapacağız.
Sürdü.
Kartelimizin montajını yaptık. Şimdi sıra cıvatalarını sıkıyoruz. Kartelimizin sıra cıvataları sıkıldı. Kartelimizi yerinden almak için ayırdığımız egzozumuzu tekrardan yerine takıyoruz.
Ee,
Bloğumuzu temizliyoruz. Kapağımızın yeni contası takılıyor. Buji yerlerimizin contaları da takıldı arkadaşlar.
Bu
Kapağımıza takmadan önce
burada ek yeri var. Orayı sadece biraz bir silikon sürüyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde. Sadece bu kısmı uyguluyoruz.
köşelerden kaçak yapmasın diye çok az bir şekilde uyguladık. Külbütör kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızın sıra cıvatalarını takıyoruz. Kapağımızın sıra cıvatalarını sıktık.
ne yapıyor?
Yoklamasını yapıyor. Soketimizi taktık. Bujilerimiz değişecek. Söküyoruz. Hava filtremiz değişti. Yenisini taktık. Eskisi de burada. Birazdan kapağını kapatacağız. Yağ filtremizi söktük. Yenisiyle değişimini yapacağız. Yeni bujilerimiz geldi. Yeni bujilerimiz. Bilal Usta takıyor şu anda. Bobinlerimiz takılıyor.
Aldın mı?
Polen filtremiz çıktı. Yağımızı dolduruyoruz. Müşterimizin amortisörler değişsin şikayeti vardı arkadaşlar. Şimdi tekerleğimizi söktük. Amortisörlerimizi yerinden alacağız. Sonra değişimini yapacağız. Amortisörümüzün alt bağlantılarını söktük. Zamanlı olarak da Bilal Usta sol tarafın amortisörünü söküyor. Sağ sol amortisörlerimizin alt bağlantıları söküldü. Şimdi işlemleri üst taraftan devam edeceğiz. Amortisörlerimizin üst bağlantıları da sökülüyor. Daha sonra amortisörlerimizi yerinden alacağız. Amortisör yaylarımızı sıkıştırıyoruz. Sonra amortisör takozumuzu yerinden çıkartıp amortisörümüzü değiştireceğiz. Amortisör yaylarını sağ ve soldan sıkıştırdık. Yayımızı yerinden çıkardık. Takozumuz patlak. Takoz ve amortisör değişimi yapılacak. Yeni amortisörümüz. Bu da yeni takozumuz.
Bir dakika bir saniye.
Aynı işlemler diğer amortisörümüze de uygulanacak. İlk önce yaylarını sıkıyoruz. Yeni amortisörümüz geldi. Yeni amortisörlerimizin bağlantısını yapıyoruz. Amortisör bağlantımızı yaptık. Şimdi Z-rodlarımızı tekrar yerine takıyoruz. Z-rod bağlantımızı da yaptık. Amortisörlerle işimiz bitti. Şimdi sol ve sağ tekerleklerimiz takılıyor. Aracımızda şu anda işlemlerimiz bitti. Ön panelimizi sökmüştük daha rahat bir alanda çalışmak için. Şimdi orayı takacağız. Daha sonra bir test yapacağız aracımızda.
Evet, eski yağ kapağımız bu. Orijinal gördüğünüz gibi ama kafa dağıtmış, tırnakları hep gitmiş. İç tırnaklar takılabilir ama sıkıntı olur.
Yağ filtremiz montajını yapıyoruz. Aracımızda işlemler bitti. Bir marş yapalım.
Aracımız için tekrardan şikayetlerimizi hatırlayalım. Yağ bakımı full değiştirdik arkadaşlar. Bujiler değişti. Külbütör kapağın contalarını değiştirdik. Karter contasını değiştirdik. Kartel açılmışken motoru yıkar mısınız demiş. Motoru balta spreyiyle yıkadık. Temizledik o bölgeyi. Ön sağ sol amortisör takoz ve amortisörler değişecek dedi. Değiştirdik. Şimdi son olarak ön tekerden çukurda ses var diyor. Aracımızda bir teste çıkacağız. Kontrolünü sağlayacağız. Ona göre işlemler devam edecek. Arkadaşlar şimdi Bilal Usta hatırlattı. Alt takım kontrolü yapılmış. Z-Rod değişmiş ama tekrardan yeni bir test sürüşüne çıkılacak.
Ya şu arayı.
Hava filtre kazanımızı takıyoruz. Peugeot. Aracımızda işlemler bitti. Şimdi bir test sürüşüne çıkılacak.
Şu an gram ses yok. Normalde sağ tarafta lok lok ses vardı.
Sabah genç sürüş yaptınız mı abi siz?
Ben ilk arabayı aldığımda dükkana sokmadan test sürüşü yaptım.
Hmm.
Sıra ona gelmiş çünkü. Dükkana çekerken kullanayım dedim hem. Ondan sonra baktım sağ taraftan bir lok lok ses geliyor. Bir de sürtme sesi var gibi bir ses geliyordu. Hepsinin kaynağı Z-Rod'muş. Z-Rod değişti. Sürtme sesi de gitti. Lok lok ses de gitti.
Aracımızın yağ kartı yazıldı. Aracımıza yağ değişimi işlemi altmış altı bin iki yüz kilometrede gerçekleştirildi. Bir sonraki yağ değişimi yetmiş altı bin iki yüz kilometrede. Biz kartlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Silecek sinyal koluna araç sahibimiz asıyor ve hiçbir şekilde kaybolmuyor. Araç sahibimizin bütün şikayetleri giderildi. Aracımızın gerekli tüm bakımları yapıldı. Araç sahibimiz de zaten titizmiş maşallah. Kendisine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.